Risale-i Nur'un teselli verici, medet verici envarına bakmayarak doğrudan doğruya kalbime baktım ve ruhumu aradım, gördüm ki. Bakın çok önemli. Sıkıntının iki tür çözümü vardır. Hepimiz sıkılıyoruz değil mi? Sıkıntılara giriftar oluyoruz. İki tane çözüm vardır sıkıntılara. Ya hevadır. Sıkıntını unutmak için kendini uyutursun. Çeşitli uyutucu makineler var, haplar var, diziler, maçlar, ondan sonra siyaset, e, iş, mesela uyku. Bunlar hep uyutucu haplardır. Ama geçirmez. Kalkarsın, gene aynı şey devam eder. İkinci çözüm de heva değil, hüdadır. Yani marifetullah iman ilaçlarını alırsın. O hastalığına karşı kullanırsın ve tedavi olursun. Üstad Risale-i Nur'un medet verici, teselli verici lemalarına derken aslında Risale-i Nur nedir? Kur'an'ın ayetlerinden süzülmüş lemalardır. Yani şifa nedir? Kur'an'dır. Çok önemli burası. Biz şu anda hasbinallahu ve nimel vekil ayetinin şifahanesinden Üstadın bize göstermiş olduğu ilaçları gramajına göre alıyoruz. Birden hasbinallahu ve nimel vekil ayeti imdadıma geldi. Ayet imdada geliyor. Bak ayet imdada geliyor ya. Allah inşallah böyle Kur'an'la hemhal olmayı nasip etsin bize. Bakın şu anda biz hasbinallahu ve nimel vekil ayetinin tefekkür boyutuyla muhatap oluyoruz. Bakın Kur'an okumayı biz Kur'an okumayı seviyoruz. Risale-i Nur oku deyince mesela benim babam diyor ki baba Risale-i Nur oku diyorum arada, tamam mı? Ne okuyacağım onu diyor ya. Tamam onu okuyacağım ama Kur'an okurum. Şimdi baktığı pencereden çok doğru. Ama Kur'an'ın lafzı var. Kur'an'ın envarı var. Kur'an'ın esrarı var. İyi de abicim bugün hoca anlattı. Ee, sahabeler bir yerden geçerken bir tane deliği ağaca bağlamışlar. Deli kendinden geçiyor, zır deli. Ağaca bağ, zarar vermesin ağaca bağlamışlar. Demişler ki işte siz ey Müslümanlar ilacınız var mı, şuna iyi edecek bir şey var mı demiş. Bir tane sahabe ismini söylemedi. İnmiş demiş ki bir Fatiha okuyacağım demiş. Yedi kere Fatiha okumuş. Demişler, demiş ki sahabe çözün şimdi bunu. Bir şey olmaz demiş artık. Çocuk mülayim, mübarek hale gelmiş. Normal hale kavuşmuş. Ve demişler ki siz ne okudunuz böyle? Bir tane koyun hediye etmişler. Kesmişler, hediye etmişler. Tabi ashab-ı kiram hassas. Ya Resulallah gitmişler Efendimizin yanına. Demişler ya Resulallah biz böyle bir hadise oldu. Cenab-ı Hak şifa ihsan etti. Bize de koyun ikram ettiler. Bunu yememiz caiz midir? Ne diyorsunuz diyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki yiyebilirsiniz, bana da ikram edebilirsiniz diyor. <laughs> Elhamdülillah bak. Şimdi nedir bu? Ya günde kırk defa okumuş olduğum Fatiha Şerife bir deliği iyi ediyor da. Ya bende neden bir şey olmuyor ya?
Biz rap gibi söylüyoruz abi.
He?
Rap gibi söylüyoruz.
İşte mevzu ne biliyor musun? Lafzına muhatap olup manasına ve esrarına müteveccih olamıyoruz. İşte bu Risale-i Nur okumamızda bir de tefsir okumamızdaki maksat budur işte. Lafzını okuyorum ama manasına müteveccih olmak istiyorum. Bugün asr-ı saadette bile bu kadar Kur'an-ı Kerim okumuyordur. Bakın bu zamanda okunan. Mekke imamı, Medine imamı asıyor, çekiyor, güzel fırlatıyor, tam ayın gaklatıyor. Çok güzel okuyor. Ama yaprak kımıldamıyor. Nerede Müslüman var sıkıntı. Anne kardeşim Kur'an her şeyi ilaçtı. Niye? Lafızda kalıyorsun güzel kardeşim. Lafız farklı bir şey. Yasin vel Kur'an'ın Hakim okuyorsun. Yasin okuyan diyor açken tok olur. Bir sürü fazileti var. Hangi fazilet üzerimize gözüküyor? Her gün okuyoruz biz Yasin değil mi? Cemaatimizle beraber. Her akşam bir Yasin okuyoruz. Tebareke okuyoruz. Faziletlerini okuyun bakın hadiste geçen. Hangisi bize denk geliyor? İşte lafzına muhatap olmak farklı bir şey. Manasına müteveccih olmak farklı bir şeydir. Esrarına yönelmek farklı bir şeydir. Sapla samanı karıştırma. Kur'an'ı oku ama Kur'an'la muhatap ol. Bak ne dedi? İmdadıma geldi. Sonra sonra dedi ki bak ayet, beni dikkatle oku. Yine çok hassas nokta. Çok defa zikrettim bunu. Beni dikkatle oku diyor. Bakın çek demiyor. Bakın çok yanlış yapılan bir nokta bu. Tesbih çekmek, zikir çekmek hakikati nedir biliyor musun? Sen kainata baktığında, kendine baktığında müşahede etmiş olduğun haletin kelimeyle dışa vurum şeklidir tesbihler. Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber dediğin zaman sen kainattaki kusursuzluğu gördün. Kendi alemindeki kusursuz yaratılışı gördün. Bunu nasıl ifade edeceğim ben? Subhanallah, Ya Rabbi sen kusursuzsun dedin, ifade ettin. Sonra kainata baktın, bütün mahlukatın, dört yüz bin mahlukatın beslenmesini, rızıklanmasını gördün. Sonra kendi rızıklanmanı gördün. Bu nimetlere karşı elhamdülillah dedin, dışa vurulan şeklidir bu. Sonra sen bütün hadiseleri görüyorsun. Cenab-ı Hakk'ın sistemi döndürmesini, hareket ettirmesini, bütün her şeyi noksansız yapmasını, bu kadar mahlukatı bir anda yönetmesini gördün. Sonra baktın ki senin de hücrelerini, bedenini yöneten bir zat var. Buna ne dedin? Allahu Ekber dedin. Dışa vurulma şeklidir. Bir tane futbolcu, hiç unutmuyorum bakın, Fenerbahçe Samsunspor, Alex attığı gol. Mahmut abi çok iyi bilir. Tamam mı? Böyle top havadan geldi. Böyle bir çaktı abi var ya, lap diye top içeri girdi mi? Ben televizyondayım böyle. Ooo dedim, böyle kalktım ayağa, tamam mı? Alex diye bağırıyor. Lan şimdi niye bunu yaptım ben? Çünkü her futbolcunun yapamayacağı bir harekettir o. Yapamaz herkes yani. Değil mi? Yani klas ister, teknik ister, tamam mı? Şimdi veyahut da e, Quaresma'nın şöyle bir trivela vuruşum var. Böyle bir vuruyor adam böyle ayağının dışını nasıl tutturuyorsa böyle top böyle hop böyle gidiyor, tamam mı? Bunu yapınca herkes ooo oluyor. Ama aynı topa falancası da vuruyor, falancası da vuruyor. Normal izliyorlar. Neden? Harika bir hareket. Müthiş bir özellikle iş yapınca bunun mukabili kelime, kelime bulamıyorsun. Aa oluyorsun. İşte kainat da aynen bunun gibi. Cenab-ı Hak mucizane sistemi kurmuş.
Mucizane faaliyeti yapıyor ve sen bu faaliyeti gördükten sonra Allahu Ekber deyip Subhanallah deyip secdeye kapınmanın, kapanmanın adıdır zikir ve namaz. Bunu yapmadın mı yavan kalıyor işte. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Sonra çekiyorsun. Tık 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 tık. Çekmek yalnızca okumak için bir antrenmandır. Çekersin, kainatta ve kendinde okumak için bir idman yaparsın. Ama sayılara hapsettim mi? Çek çektim, bin çektim, ha, bin subhanallah çektim deyip hiçbir şeyi beğenmemek, kendini beğenmemek, hadiseleri beğenmemek olunca sen boncuk çekmiş olursun. O yüzden ilk ayet çek değildir, okudur, oku. Okumak lazım. Ha peki abi şimdi biz bizim de tesbihat grubumuz var. Tesbihleri çekiyoruz ya ne oluyor boşa mı çektik bu da tesbihleri falan demeyin. Diyor ki bak üstad yine hemen tak noktayı koymuş. Zikreden adamın diyor feyzi ilahi celbeden muhtelif latifeleri vardır. Bir kısmı kalp ve aklın şuuruna bağlıdır. Bir kısmı da şuursuz yani şuurlara tabi değildir. Min haythu la yeşurun. Yani bilmediğin, umulmadık yerden sana feyiz gelir. O yüzden diyor gaflet ile yapılan zikirler dahi feyizden hali değildir. Evet çek kardeşim, sıkıntı yok, bırakma. Ama ve lakin yani bin çektim, iki bin çektim diye kendini sayılara ve ondan sonra kelimeye hapsetme. Manayı yakalamaya çalış.